Şimdi burada baykuşun gözünü yapacağız. Daha öncesinde yaptım. Bu şekilde görünecek gözü. Bunun için önce altılı bir sihirli halka yapıyoruz. Sonrasında da arttırma yaparak her birini ikişer kere batarak on ikiye çıkarıyoruz. on iki olan sayıyı bir arttırma bir sık iğne yaparak on sekize çıkarıyoruz. Daha sonra bitmiş halini bu şekilde ip içinden geçirip ipini kesiyoruz.
Böylelikle baykuşun gözleri bitmiş oldu.
Baykuşun kanatları için yeşil rengi kullanmak istiyorum.
Evet, kanat için de önce biz altılı sihirli halka yapıyoruz. Daha sonra her birini arttırma yapıp altılı sihirli halka sayısını on ikiye çıkarıyoruz. Daha sonra bir arttırma bir sık iğne yaparak sayıyı on sekize çıkarıyoruz. Ancak şurada şunu tavsiye edeceğim. on sekize çıkardığımız sayıdaki ilmekte biraz daha gevşek atalım. Çünkü e, burada katlayacağız. Katlarken daha rahat olabilmesi için şu şekilde bir e, kanat olacak. Böyle dikmeyeceğiz. Sadece böyle katlanmış gibi duracak. Onun için gevşek olması lazım.
Evet, burada kanatımız bitti. Daha önce bir tane de yapmıştım. İki tane kanatımız oldu. İpi içinden geçirdim. Şu başlangıç kısmını birbirine dikiyorum ki bu şekli alabilmesi için daha sonra yanına dikeceğim. Evet, bütün aşamaları bitti. Hepsini diktim. E, dikiş artık normal bir iğne iplik dikişi, yani onu göstermem gerek yok o kadar diye düşünüyorum artık. E, burada sihirli halkanın bir, iki, üç, dördüncü sıradan e, daha ön taraflara doğru kulakları diktim.
Kanatları da yine aynı şekilde kulağın bir, iki, üç, dördüncü sıranın altındaki kısımları diktim. Siz daha farklı yerlere dikebilirsiniz isterseniz. Sonrasında
Sihirli halkadan itibaren yedinci sıraya gözleri diktim. Gözlerin ikisinin arasında iki sıra olmak üzere şeklinde gözleri. Ben gözlerine böyle düz bir çizgi çizdim. İsterseniz kirpik de ekleyebilirsiniz. Size bağlı boncuk da yapabilirsiniz. Burun için altılı sadece bir sihirli halka yaptım. İsterseniz keçe kullanabilirsiniz. Alt kısmı için şöyle süsler tercih ettim. V şeklinde yine iğne ile yaptım. Yine size bağlı, tercihinize göre değişik şekillerde süsleyebilirsiniz. Altından bu şekilde bir ipi çıkmıştı en son. Bunu iğne ile geçirdim. Daha sonra tersten girip yukarıdaki tepesindeki sihirli halkadan e, ipi çıkarıyorum ki anahtarlık e, yapabilmek için bu şekilde iğneyi sihirli halkanın ortasından çıkardım ve artık ipimiz yukarıda oldu. Böylelikle buna asabilirim. Baykuş anahtarlığımız bu şekilde bitmiş oldu. İpi tekrar geri e, ipi birbirine bağlayabilirsiniz. Böyle takması daha kolay olur. Bu şekilde takıldığında da rahatlıkla bir anahtarlık olarak kullanabileceksiniz. Yapacak olanlar için şimdiden elinize emeğinize sağlık. Baykuş anahtarlığınızı da güle güle kullanın. Kolay bir amigurumi'nin daha sonuna geldik. Herkese hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.